Rüyada karga görmek. Rüyada karga görmek, sabırlı ve tahammülü olmakla birlikte kaba, saba, sözüne yalan katan, cimri ve sözünde durmayan bir kimse demektir. Rüyada karga, gurbete gitmeye yahut dosttan ayrılmak demektir. Rüyada karga görmek, sizi sevdiklerinizden ayırmak isteyen düşmanların varlığına, sözünü yerine getirmeyen biriyle tanışmak anlamına da gelmektedir. İmam Nablusi demiştir ki, rüyada görülen karga kuşu iri, kaba, yalancı, sözünde durmayan sabırlı bir adam demektir. Bazı rüya yorumcularına göre karga uğursuzluğun simgesidir. Bir ağacın dalı üzerine karga gören, gurbete gidip evinden ve ailesinden ayrılır. Çevrenizde iki yüzlü, kötü niyetli insanlar var demektir. Karga dosttan ayrılmaya ve gurbete alamettir. Rüyada evinde çok karga bulunduğunu gören kimse ömrünün sonuna kadar izzet ve yücelik ve mala erişir. Karganın evde çok olması çok lakırdı eden bir takım insana alamettir. Karganın evinin üzerinde görülmesi kışın habercisidir. Evde görülen karga yaşlı kadınlara sert geçen kıştan sonra bereketli geçecek mevsime de alamettir. Rüyada ölü karga görmek, Rüyada ölü karga görmek kaybettiğiniz para ya da malın geri döneceğine alamettir. Sizden gizlenen her sırrı öğreneceğinize işarettir. Ölmüş karganın tekrar dirildiğini görmeniz, işlerinizle ilgili konularda sabırlı davranmanız gerektiğini alamet eder. Farklı bir tabirde de rüyada karga ölüsü görmek hayırlara yorumlanmaktadır. Rüya sahibinin işlerini geliştireceği ve bu işte bereketli kazançlar elde edeceği anlamını taşır. Aynı zamanda rüyada karga ölüsü görmek, üzüntünün ve sıkıntıların son bulacağı anlamını taşır. Yine farklı bir tabirde de rüyada karga görmek, hilekar, harpçi, gaddar ve sırf nefsinin arzusu ile çalışan bir insan demektir. Bazen de karga meskeninden uzak kalmaya, üzüntüye, kedere, sıkıntıya alamet eder. Karga rüyası bazen de uzun yolculuğa, aile ve akrabaları tarafından beddua ve gücenmeyi gerektiren şeyde bulunmaya alamet eder. Kötü bir tedbir almaya da işarettir. Karga, fasık ve çok yalancı bir insan işareti olabilir. Rüyada karga avlamak. Rüyada karga avlamak, yoksulluk ve darlık çekmeye, şüpheli kazanca işarettir. Kirmani'ye göre bayıltıcı bir şey yedirmek suretiyle bir karga avladığını görenin hile ve yalan ile eline mal geçer. Rüyada karga avladığını gören kimse fakirlik ve darlık içinde sıkıntı bir, sıkıntılı bir haram mala sahip olur. Kargayı yakaladığınızı görmek, kötü işlere gireceğinize, rüyada kendisi için bir karga avladığını gören kimse batıl ve esassız bir husustan ganimete erişir.
Rüyada karga yavrusu görmek ise ayrı kaldığı yakınlarına kavuşmaya, yoksulluktan kurtulup zengin olmaya alamettir. Bir kimsenin rüyada karga yavrusu görmesi fakirlik ve ihtiyaca, aile ve akrabalardan uzak olmak demektir. Rüyada karga sesi duymak, rüyada karganın bağırması, insanların tavsiyesi sonucu girdiğiniz bir işten kayıplarla ayrılacağınız demektir. Rüyada karga sesi ile uyanmak, önemli konularda ailenin önerilerini dikkate almanıza alamettir. Rüyada kargalarla konuşmak ise Cabirül Mağribi'ye göre rüyasında bir karganın kendisiyle konuştuğunu gören bir yabancıdan hayır görür veya bir iyi bir haber işitir. Rüyada karga ile konuştuğunu görmek güzel bir haber almaya, kargaların bağırdığını görmek para kaybetmeye, kötü bir haber almak demektir. Rüyada ala karga görmek. Rüyada karga görmek fesatçı ve sözünde durmaz bir erkeğe tabir edilir. Ala karga gören şaşılacak bir iş yapar. Kendisine bir ala karga verildiğini gören sevinir. Karganın öldüğünü ve toprağa gagaladığını gören gurbete gider. Ebu Said el-Vaiz'e göre rüyada ala karga haram mal demektir. Rüyada karga eti yemek ise hırsızlıktan elinden mal geçecek demektir. Rüyada karga saldırması görmek, rüyada karganın kendisini tırmaladığını gören kimseye günah işlemekle haddi aşan bir grubun sebep olacağı bir keder isabet eder. Rüya sahibinin rüyasında karga saldırısı görmesi başına aşırı soğuktan dolayı bir musibet geleceğini söylemiştir. Rüyada karga kesmek, rüyada bir kargayı kestiğini gören kimse kendisine kurulan hile ve tuzakları bertaraf eder. Çocuğunun kendisine zarar verebilecek davranışlarına karşı önlem alır. Rüyada yeri kazan karga görmek, rüyada bir karganın yeri kazdığını gören kimse pişman olacağı bir iş yapar. Bazı yorumcular böyle bir rüyada hayrete kalacağı ve ne yapacağını bilmeyeceği durumda karşılaşacağını fakat sonunda bir çözüm bulacağı anlamını taşıyacağını söylemişlerdir. Rüyada kırmızı gagalı karga görmek, bir kimsenin rüyada kırmızı gagalı karga görmesi oyun, neşe ve kuvvet sahibi bir adama delalet eder demişlerdir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olmayı unutmayınız.